Evet arkadaşlar, bahşiş kutumuzu törenle hizmete açıyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Bahşiş verilen yerde bahşiş kutusu olur Kadir abi. Burada kimse bahşiş vermiyor ki.
Bahşiş verilmez Dombili Baykuş Hasan, alınır.
Ama patron zorla mı alacağız adamlardan?
Zorlanmayacaksınız Rafi Efendi. Hizmet karşılığında alacaksınız. Bir müşteriye ne kadar çok hizmet verirseniz o kadar çok bahşiş alırsınız.
Bizim Kadir Bey Resort Otel'de bir tane memnun müşteri yok ki.
Ne demek yok? Kadir Bey Resort Otel hayatından memnun müşterilerle doludur Hasan Efendi.
Bu tatil köyünden hiç memnun değilim Sinan, haberin olsun.
Ben de baba. Haberiniz olsun.
Ben de Selami, haberin olsun.
Ben de Orçun. Haberin olsun oğlum.
Ben de domates, haberin olsun.
Müşterilerimiz aslında çok memnun arkadaşlar. Ama sadece bunun farkında değiller.
Ya Kadir abi, insan memnun olduğunun nasıl farkında olmaz ya?
Olmayabilir Hasan, olmayabilir. İşte bizim görevimiz onları mutlu olduklarına ikna etmek. Turizmde tesis kapasitesi kadar ikna kapasitesi de çok önemlidir.
Bu tesisle bu bahşiş kutusu on sene zor dolar.
Öyle deme Rafi Efendi. Bugün otelimize çok zengin bir müşteri gelecek. Zengin müşteri ne demektir? Bol bol bahşiş demektir.
Adam dediğin kadar zenginse burayı görünce hemen gider.
Burayı görünce hemen gitmeyecek Hasan. Çünkü gelen müşterimiz burayı hiç göremeyecek. Çünkü o müşterimizin gözleri görmüyor.
Biz aslında Çeşme'de ünlülerin arasında tatil yapmayı planlıyorduk hanımefendi ama eşimin sayesinde sivrisinekler arasında tatil yapıyoruz.
Ah, biz de Kemer'de beş yıldızlı tatil düşünüyorduk hanımefendi ama damadım sayesinde burada beş yıldızlı sefalet yaşıyoruz.
Kusura bakmayın anneciğim. Size iyi bir damat olamadım. Siz beş yıldızlı damatlara layıksınız. Ama benim benim bir yıldızım bile yok. Kusura bakmayın. Benim elimden bu geliyor.
Galiba ben de sana iyi bir koca olamadım Müjgancığım. Önemli olanın birlikte ailece mutlu olmak olduğunu sanıyordum. Meğer önemli olan tesisin yıldızlarıymış. Mutluluğun lükse endeksli olduğunu bir an için unutmuşum. Özür dilerim.
Hadi bakalım herkes işinin başına.
Ya Kadir abi, e, madem buraya gelen müşterinin gözleri görmüyor, e, burayı nasıl bulmuş?
Dombili, adam zengin diyorum. Yardımcısı var. O görmüş bizim gazetedeki ilanımızı.
Yardımcısı görünce buraya adamı tutup başka bir yere götürecek.
Of ya, ne olumsuz adamlarsınız ya, ne olumsuz adamlarsınız. Hadi işinizin başına. Hasan git sen açık büfeyi topla. Rafi sen de ağaca çık.
Peki patron.
Ceren'in salıncağının ipi kopmuş, onu tamir et.
Ya ben ağaça çıkamam. Dombili çıksın.
Neden çıkamaz mısın ağaca?
Ya korkuyorum, yükseklikten korkuyorum, düşerim.
Ya beni deli mi edeceksin sen? Yürü yürü, yükseklikten korkuyormuş. Düş önüme hadi.
Anne, babam çok kırıldı bu sefer.
Yok canım, kırılmamıştır o. Yani gitmeyelim diye yapıyor.
Anne, herkesin içinde küçümsedin adamı. Yani ben olsam ben de kırılırdım.
Evet. Haksızlık ettim adamcağıza.
Babanı kırdım galiba Orçun'um ya. Başkalarının yanında rezil ettim adamı. Of, kayınvalideliğin de dozunu kaçırdım.
Merhaba baba.
Merhaba kızım. Annene söyler misin? Anahtarları versin. Bavulumu toplayacağım da.
Bavulunu mu toplayacaksın? Niye?
Çünkü siz böyle bir yere layık değilsiniz kızım. En iyisi toplanıp eve dönelim. Ben bütün kış eşek gibi çalışıp seneye sizi Çeşme'ye götüreceğim.
Sinancığım sen beni yanlış anladın ama.
Hata bende Müjgancığım. Bana olan saygınızın size yaşattığım lüks hayattan kaynaklandığını fark edemedim. Önce siz toplayın eşyalarınızı. Sonra ben toplarım. Kadir Bey Resort Otel'den ayrılıyoruz.
Selami, hemen gitmemiz gerekmiyor ki evladım, iznin bitene kadar kalabiliriz.
Yok yok anneciğim, gidelim. Zaten siz buraya layık değilsiniz. Siz Bodrum'a, Kemer'e layıksınız. Bense iğrenç, pinti adamın tekiyim zaten. O gül gibi kızınızın başını da yaktım.
Ay tamam evladım, abartma. Hadi bakayım koy şu valizi içeri, çıkar eşyalarını hadi.
Yok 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 anneciğim yok. Sağ olun. Siz de hazırlanın, bir an önce ayrılalım buradan.
Selamicim, iznin bitene kadar kalabiliriz diyorum.
Boş verin canım benim iznimi. Benim iznim kimin umurunda ki? Önemli olan kayınvalidelerin mutluluğu.
Kalıyoruz Selami.
Gidiyoruz anneciğim.
Selami!
Kalıyoruz anneciğim.
Evet kalıyoruz. Ben daha bronzlaşmadım bile. Şu halime bak. Dosya kağıdı gibiyim.